Bir insan ya ben tenkit edilmem, bu büyük bir kibirdir yani. Bu öyle bir şey olamaz yani. Hepimiz çok hatamız var, çok kusurumuz var. İfade ederken yanlışlarımız var. Ama bakın Emrullah Bey, mesela adam kalkıyor diyor ki işte Mehmet Değerli diyor komşusuydu, yediği içtiği diyor ayrı gitmezdi diyor. Ya bu nasıl bir iftira? E, bak Emrullah Bey, bakın Emrullah Bey nasıl komşumdu biliyor musunuz?
Komşunuz değil miydi hocam? <laughs> Madem girdiniz.
Ben orada kampın dışında e, e, Ankaralı bir esnafın satın aldığı ve kampa bağışladığı, Hoca Efendi'nin kullanımına verdiği bir evde, bu ev üç daireli. En altta aşçımız kalıyordu. Yandaki iki odada ben ve ailem kalıyorduk. Ortası da Hoca Efendi'nin misafirhanesiydi. O misafirhanede, bak burada sansasyonel bir şey söyleyeyim. Melih Gökçek de misafir oldu. Moroviç de misafir oldu. Ee, mesela Sami Yusuf da misafir oldu. Bir sürü insan misafir oldu. Oraya konulacak misafirleri Cevdet abi hocamızın bilgisi dahilinde koyar. Şimdi değerli almışlar oraya koymuşlar. Şimdi bu benim onunla komşu olduğum, yediğim içtiğim ayrı gitmediğim manasına mı gelir? Mesela
Ya önemli değil, yiyebilirsiniz de değer değeriyle mesela kahvaltılar yaptığınız, yemekler yediğiniz öyle mi?
hayır, hiç yapmadım. Bir gün bile yapmadım.
O zaman doğrudan yalan söylüyorlar.
Bir gün bile, bir gün bile onunla ben kahvaltı yapmadım. Bir gün bile.
Hı.
Yani yalan söylüyorlar.
Hı.
İkincisi mesela ne yani ne ifade eder bu? Mesela ben kira veriyor olsam ne olur? Vermiyor olsam ne olur? Ama yalan söylüyorlar. Mesela bakın o diyor hemen yaz, şahsı kö- kötülemek için.
Şöyle.
O evde diyor bu kadar sene oturdular kira vermedi. Ya insaf ya. Ya oradaki arkadaşlar gitseler kim o bizim burslarımızı veriyorsa arkadaşlar orada biliyorlar. Bakın Hoca Efendi'ye gidiliyor. Hocam Osman Efendi'ye ne kadar burs verelim? E, şu kadar diyor Hoca Efendi. Geliyorlar bana söylüyorlar. Ben de diyorum ki ben burada kirasız oturamam. E, ben kiramı da ödemek istiyorum. Tekrar gidiyorlar Hoca Efendi'ye. Hoca Efendi diyor ki orası üç dairelik bir yer. O zaman onun yedi yüz elli dolar yapalım kirasını. Ve ben orada kaldığım bütün seneler boyunca benim bursum daha verme, verilmeden yedi yüz elli dolar oradan kesildi ve o şekilde ödedim ben. Ama böyle bunlarla mide bulandırmaya çalışıyorlar yani. Ya kar,
Hocam, hocam <laughs> madem başladık biraz daha gazetecilik yapayım o zaman. Bir sizin o evin Cevdet Bey tarafından satın alındığı bana geldi.
Emre Bey, eğer eğer sonradan sonradansa ben ona bir şey diyemem.
Ben ben bunlarla çok ilgilenmediğim için madem.
Ama ben o eve e, iki bin dörtte evlendim. Evlenir evlenmez Hoca Efendi o sabah e, evlendikten belki bir hafta sonra bana dedi ki sen git orada kal. Hatta ben oraya gittiğim ilk gün Hoca Efendi veya ikinci gün kahvaltıya geldi evime. Geldi, mutfakta şunu yapın, şuraya şu cam koyun, buraya bunu koyun. Kendisi bizzat tarif etti ve ben orada kalmaya başladım. Ve ben o zaman Hoca Efendi'den duydum. Hoca Efendi kendisi söyledi bak bana. Dedi ben bilmiyorum bunları takip etmem ben. Dedi ki bana Hoca Efendi'nin söylediği bu. Ankaralı bir esnaf burayı aldı. Burayı vakfe hediye.